Üçlü sistem Türkiye'de uzun zamandır konuşulan bir durumlardan bir tanesi. Olmuyor deniliyor.
Sanki ciddi problemmiş üzerinden anlatılıyor.
Ya üçlü olmaz Türkiye'de, üçlü sistem tutmaz. Jesus yaptı, eleştirildi. Vitor Pereira eleştirildi. Beşiktaş'ta yine eleştirilen bir teknik direktör. Oynayamadı bile hatta olmuştu.
Ya aslında en sağlıklı üçlü oyunu Türkiye'ye Lucescu döneminde Beşiktaş'la Lucescu döneminde yani şahaneydi o organizasyon.
Nefistir.
O dönemde ben Adanaspor'da oynuyordum. Çok kez de o organizasyona karşı oynama fırsatı da bulmuştum. Hatta sistem öyle sağlıklı işliyordu ki hani normalde üçlü savunmada oynadığınızda bir oyuncunun, iki oyuncunun özellikle o geriden oyun kurma durumunda çok sağlıklı bu işi halledebiliyor olması lazım. Özellikle ayak becerisinde. Tolga Doğantez diye bir oyuncu vardı. O dönem herhalde bu işi bu ülkede en son yapabilecek ayak becerisine sahip bir oyuncuydu. Diğer özellikleri işin savunma kısmında çok kaliteliydi ama ayak becerisi zayıftı. Ama organizasyon o kadar güçlüydü ki Tolga abi bile orada çok başka bir seviyeye evrilmişti. O dönemden sonra ne olduysa özellikle son iki sezonda belki Fenerbahçe'de burada özellikle Ali Koç'un bir şeyde ya Jesus bile üçlü savunma düşünmezken buraya gelince bir anda o da üçlü savunmayı oynatır oldu ve bir anda üçlü savunma sanki çok ciddi problemmiş. Yani bütün organizasyonu bozan durum oymuş üzerinden anlatıldı. Ben çok katılmıyorum. Yani eldeki oyuncularla çok fazla tekrarla bu işi halledebilirsin ama şey değil. Yani ben akşam karar verdim, sabah üçlü savunma oynayacağım üzerinden giderseniz darmadağın olursunuz. Bunu hem eldeki oyuncularla hem Rize'nin burada işte Galatasaray'a karşı üçlü savunmayla bu işi halledebilirim düşüncesinde yarım saatte içinde bulunduğu durum üzerinden değerlendirebiliriz.
Rize takımına dönersin işte. Tabii.
Bugün için şunu söyleyebilirim. Şimdi Galatasaray'da bence en kıymetli olan şey, ben de buraya gelmeden önce bir kadro yazdım. Herhalde hemen hemen herkes aynı kadroyu yazardı. Bu çok değerlidir. Yani artık ideal 11 konusunda, çünkü bunu oluşturamadığınız zaman, çok fazla oyuncu konusunda karar değiştirdiğiniz zaman sağlıklı bir oyun organizasyonu ortaya koyamıyorsunuz. Galatasaray artık bunu en azından 3 aşağı 5 yukarı sağladı. Bu üçlü savunma dizilişi konusunda ben orada biraz daha Okan Hoca'yı Jakobs'un sakatlığı oraya itiyordu. Çünkü Jakobs'un olmadığı organizasyonda Galatasaray'ın sağlıklı bir sol bek pozisyonunda oynatacak oyuncusu olmadığı için en azından oradan bir fedakarlık yapıp üçlü savunmayla bu işi halledebilir miyim? Icardi'nin olmadığı organizasyonlardan bahsediyorum. Icardi olunca zaten orada mecbur Osimhen Icardi düşüncesinden dolayı böyle bir planı vardı hocanın. Galatasaray tarafında aslında 3 aşağı 5 yukarı her şeyi öngörebiliyoruz. Yani Galatasaray özellikle içeride oynadığı son 3 karşılaşmada Trabzon'dan 3 gol yedi, Eyüp'ten 3 gol yedi, Samsun'dan 2 gol, Eyüp'ten 2 gol yedi, Samsun'dan 2 gol yedi, Trabzon'dan 3 gol yedi. Baktığınız zaman korkunç, şimdi savunma kısmında korkunç bir istatistik. Yani Göztepe tarafına baktığınızda ülkenin en sağlıklı organizasyonu olan takım ve bunların şöyle bir derdi yok. Yani İstanbul'a geliyoruz. Mümkün olduğunca oyunu kendi sahamızda kabul edelim. İşte oyun temposunu düşürelim, oyunun başka taraflarıyla uğraşalım ve buradan en kötü bir puan alıp gidelim düşüncesi olan bir yapıya sahip bir takım değil. Stolyov nerede olursa olsun, hangi takımda olursa olsun aynı düzenin içerisinde oynamaya çalışan ve özellikle bu tarz organizasyonlarda da Ön tarafta Ramula diye, Tijanic diye çok özel iki oyuncusu var ki sakatlıklar olmadığı süreçte dahi o çift santrafor dediğimiz pozisyonu her takıma karşı hiç çekinmeden oynatabilen bir teknik direktör. O tarafı şöyle anlayabiliyorum. Çok fazla tekrar ettiler. Yani geçtiğimiz sezondan başlayan ve bu sezonda devam eden çok fazla tekrarla bu işi hallettiler. Oradaki organizasyon da çok sağlıklı. Ben aslında şöyle düşünüyorum bu maçla ilgili. O senin biraz önce söylediğin 2024'te Galatasaray'ın bir mağlubiyeti üzerinden anlattın. Burada Galatasaray'ı bu anlamda bu takımlar içerisinde en çok arızayı çıkartabilecek takımlardan biri diyebilirim. Yani Galatasaray eğer içeride birine mağlup olacaksa da bu organizasyonda bir takıma kaybedecekse bu anlamda Galatasaray en çok zorlayacak takımlardan biri Göztepe diye düşünüyorum.
Göztepe hem çok az pas yapan hem de az pas isabeti sağlayan bir takım. Çünkü çok hızlı hücumlarla çıkmaya çalışıyorlar. Rakip yarı sahada ligin hem en düşük pas sayısını yapan takım hem de en düşük pas isabetine de sahip olan takım. Bu neden dolayı kaynaklanıyor? Hızlı hücumlar, hızlı geçişlerde yapmaya çalışan bir takım. Artık buna kontra mı diyelim hocam, geçiş oyunu mu?
Ya fark etmez. Yani geçiş oyunu da diyebiliriz. Ya kontratak sahanın her bölgesinde olan bir eylem aslında. Yani geçiş oyununu biraz daha kendi birinci bölgende oyunu kabul edip oradan çok kestirme yollarla bir hücum planı düşünüyorsan diyebiliriz ona. Kontratan zaten karşı atak olduğu için hangi bölgede yaptığının önemi yoktur. Yani top rakibin birinci bölgesinde baskıya başlarsın. Orada kaptığın topla da hemen bir karşı atak yapabilirsin. Aradaki fark odur. Neyse orada durmayalım artık, biraz şu üçlüden devam edelim istiyorum ben de. Yani yavaş yavaş sistemlerin ortadan kalktığı bir dönem yaşıyoruz. Kimse bunun farkında değil. Birçok insan bunun farkında da. Tabii ki maç önünde belli bir sistemin oluyor ve onunla oyuna başlıyorsun. Ama oyun başladıktan sonra oyun tamamen senin hazırlıklarının da ötesinde bir şey. O yüzden çok kutsal ve o yüzden çok fazla seyredilen bir spor futbol. Yani eğer ki o bizim yani takılıp kaldığımız bir, çünkü takıntılı insanlarız. Yani orada Jesus'u da paramparça ettik. Şu an Göztepe'ye çok fazla bulaşamıyoruz. Çünkü şöyle bir durumları var onların. Sağlam bir seyirci kültürü var. Çok sağlam bir seyirci kültürü var. Bugüne kadar herhalde bu ülkede seyirci eleştirisi yapan teknik adamların başında geliyor olabilirim ben. Bundan da herhangi bir rahatsızlık duymuyorum. Çok fazla eleştirilmeme rağmen ama bir seyirci güzellemesi yapayım hemen Göztepe üzerinden ki çok net bir şekilde bu ortaya çıkıyor. Şimdi çok fazla topa sahip olmayan bir takım olduğunu söylüyorsun.
Evet.
İstatistikler zaten bunu gösteriyor. Yani bu içeride dışarıda çok belirgin bir fark oluşmuyor. Bu tür takımların aslında deplasman karnelerinin daha iyi olması gerekiyor. Bu şekilde oynayan takımların. Çünkü attıkları gollere de baktığımızda çok fazla topu evelemeden, öyle çok fazla kendi ayaklarında tutmadan sonuca gidebiliyorlar. Bunun deplasman karşılığının en azından bu tablonun olmaması gerekiyor.
Eğer şimdi bu içeride ligin ikincisi olan bir takımın aynı takımın deplasmanda ligin 12 ya da 13. olmasını şöyle açıklayabiliriz. Orada işte o seyirci güzellemesi yapılabilir. İçeride oynadıkları maçlarda demek ki hani sürekli özür dilenen, sürekli hediye edilen seyirci Göztepe için bir realiteye dönüşmüş olabilir. Çünkü çok net bir şekilde gözüküyor. Ya içeride bir Fenerbahçe beraberlikleri var zannedersem. Yani onun dışında
Fenerbahçe ile beraber kalar. Yani deplasmanda yenildikleri takımlarda Samsunspor ve işte Eyüpspor dikkat çekiyor.
evet.
Yani bunları da niye yenildi diyebileceğimiz takımlar değil açıkçası.
Diyemeyiz. Hayır diyemeyiz. Ama yani içerideki o etkili oyunlarının seyirciyi orada şey yapabilirsin. Yani etkili olduğunu söyleyebilirsin.
Ya öyle. Şimdi İngiltere'de de hani bazen takımlar, taraftarlar daha doğrusu takımlarının oyununu beğenmediğinde bir homurdanma başlar ve Göztepe taraftarı da evet dediğiniz gibi takımdan hücum bekleyen veya işte gol atmasını isteyen takım taraftar kitlelerinden bir tanesi.
Ya sonuç alabiliyor. İçeride aldığı sonuçları dışarıda alamadığını görüyoruz.
Taraftar da zorluyor buna açıkçası.
Kesinlikle bugün ne olur ne biter onu bilmiyoruz ama ya sistem konusuna geri döndüğümüzde artık oyun başladıktan sonra o kadar bilinmezlerle dolu bir oyun ki futbol. Orada siz hani ben üçlü başladım, üçlü kalacağım diye bir şey zaten oyun, daha doğrusu hayat ona izin vermiyor. Hiç beklemediğiniz şeyler oluyor. Hem rakipten hem kendi oyuncularınızdan size yardıma gelmesi gereken oyuncu yardıma gelemiyor. Ya da çok fazla yardıma geliyor. Üçlüden beşliye dönüyorsunuz. Dörtlü oynarken iki stoperle kalıyorsunuz hücuma giderken korkunç değişkenliği olan bir şey. Ya biz buralara takılıp kalmamızın sebebi aslında hep söylüyorum. Derdimiz aslında bizim üzüm yemek falan değil. Ya oradaki bağcıyla bir derdimiz var. İşte bu zaman zaman Jesus oluyor. Zaman zaman Van Bronckhorst oluyor. Zaman zaman Okan Buruk oluyor, fark etmiyor. Ama Galatasaray'daki üçlü sevdasını yine çok fazla eleştirdiğimi biliyorum. Gerekçem de şuydu: teknik adam olarak oyuncular sizi bazen bazı şeylere zorlayabilir. Ona direndiğiniz zaman, ona bir karşı koyabildiğiniz zaman takımı geliştirirsiniz. Oyuncuya teslim olduğunuzda o günü kurtarabilirsiniz. Yani Osimhen'le Icardi'nin olduğu dönemde herhangi birini kulübede bırakmak son derece size sıkıntı yaratabilecek bir şey olur. Ama işte orada sistem devreye girer de ben sistemden vazgeçmeyeceğim, sisteme bağlı kalacağım, bu sistem üzerinden biraz daha kendimi geliştireceğim diyebildiğiniz anda ortaya başka hikayeler çıkarırsınız ki bunun en güzel örneklerinden bir tanesini yapmıştır Okan Buruk. Yunus Şalay seçiminde tercihini Yunus'tan yana kullandıktan sonra, ki o zaman onun için çok riskli bir karardı o. Fenerbahçe maçı öncesiydi ve herkesin Şalay'ı beklediği bir kadroda Yunus'la başladıktan sonra şu an nasıl bir oyuncuyla karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Şu an şey biçilemiyor. Yani bütün Avrupa takımlarının sıraya girdiği falan da söyleniyor. Ben onlardan hiçbir tanesini görmedim ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Aynı oyuncuyla ilgili sezon başı planlamanızda da çok ciddi bir hata yaptığınızı da kabul etmeniz gerekiyor. Çünkü sezon başında hiç şans bulamayan bir oyuncudan bahsediyoruz.